Evet arkadaşlar, bugün yine size bir oyun göstereceğim. Bu da Roblox'un içindeki oyun değil ama Roblox'a benzer bir oyun. PK XD arkadaşlar. XD. Hani tam olarak bilmiyorum açılımını. Onu bilmiyorum yani açılımı neydir. Böyle bir oyun arkadaşlar. Oyna diyelim bakalım. Evet, müzik kısalım. Müziği de var çünkü. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi geçen videolardan da gösterdiğim oyun gibi. Şöyle bakalım. Bakın buradan ev alabiliyorsunuz. Kendinize ev yapabiliyorsunuz. Yani bu çocuklar için yani. Yani Roblox oynayan da oynayabilir. Roblox sevenler de oynayabilir. Zaten Roblox kapandığından beri bu oyunu oynayanlar yani. Bakın arkadaşlar. Brookhaven'daki evin aynısı. Bakın aynısı. Ama biraz değişiği. Bakın arkadaşlar. Her şeyi değiştirebiliyoruz. Televizyondaki her şeyi değiştirebiliyoruz bir tıkla. Bakalım başka ne var. Bakın arkadaşlar. Oda. Kendi odamız. Tuvalet, banyo yani. Bakalım banyo yapabiliyor mu?
Yalnız çiş yapabiliyor arkadaşlar. Kalktırdığımızda kalkmıyor arkadaşlar. Yapalım. Bak bizim karakterimiz, karakteri değiştirebiliyorsun arkadaşlar. İsterseniz karakter değişiyor. Bakın burada da banyo yapmak için var. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tıkla kalkıyor ama kalkmıyor arkadaşlar. Bu da biraz güncellemeyle değişebilecektir arkadaşlar. Bakın burada mesajlaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada PX XD topluluğu var. Bakın arkadaşlar hepsi benziyor. Hepsi Roblox'a benziyor. Çıkalım buradan da. Bak kalkalım. Nasıl kalkacaksak artık. Kalkamıyoruz arkadaşlar. Yeniden çıkalım girelim. Şimdi de kapatalım arkadaşlar. Yeniden gireceğiz. Onlar şeyde girebilir arkadaşlar. Güncelleme geldiğinde düzeltilebilir yani. Anında düzeltebilir onlar. Güncelleme geldiğinde. Bakalım bir daha bakalım arkadaşlar. Kapatacağım zaten. Yüklenmesi biraz uzun sürebilir arkadaşlar. İnternete göre. İnternete göre şey yapıyor. Yükleniyor. Arkadaşlar geri geldi. İsterseniz paralı, isterseniz parasız oynayabilirsiniz arkadaşlar. Daha demin gösterdiği gibi paralı da oynayabilirsiniz, parasız da oynayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Burada her şey var. Uçurum herhalde. Biz şuradan gidebiliriz.
Yani karşıya geçiyoruz herhalde. Bakın arkadaşlar, burada istediğiniz gibi arkadaşlardan da konuşabilirsiniz bakın. Mesajı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada bu mesela şey, yani hi diyeceğim. Tamam dedim. Bir şey diyemiyor arkadaşlar. Konuşmuyorlar yani. Arkadaşlar bunlar oyuna çağırıyor sizi. Arkadaşlar burada da 5000 ya da daha fazla altın alırsanız kıyafet eşyası alabilirsiniz. Burada oyunu şey yapmalısınız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Brookhaven'ın aynısı. Biraz fazla eşya var. Biraz fazla eşya var. Bakın okula girebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bu da okul.
Burası sınıf arkadaşlar. Okulun içi bura. Yani böyle arkadaşlar bu oyun. Oyun böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bugünkü videoları atmaya devam edeceğim. Ara sıra sekebilir. Başka bir oyunda başka bir videolar da atabilirim. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an bay bay. Çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bay bay.